Dedim anlatmadınız. Biz bunu yapmak zorunda mıyız? Bu yasa dışı falan. Ay yok, rüşvet değilmiş. Anlatmam da yasa dışı değil. Gel gel anlatacağım. Şimdi bu hikaye şöyle başlıyor. Turizm acentasında çalışmaya başlamışım. Böyle bir sene falan geçmişti galiba. İşte rezervasyon, operasyon, A'dan Z'ye her şeyi yapıyorum. Yurt dışı rehberliği konusunda da böyle bir deneyimim yok. Ama işte zaten yakın. Hani böyle bir herhangi bir belge almaya gerek yok. Buradan Türkleri götürüyorsun. Yakın bölgedeki ülkeleri böyle gezdiriyorsun. Genelde de böyle kumar turizmi falan oluyor. Geziyorlar, dönüyorlar. İşte rehber arıyor acenta müdürüm. Bir rehber lazım falan filan. Turlar çok yoğun. Rehber bulamıyorlar. İngilizce bilse yeter falan filan diyorlar. Dedim ben varım. Bana da böyle giderken kart bilgisini verdi. Kredi kartını verdi işte orada harcama yapılırsa diye. Ondan sonra işte dedi önemli olan dedi Türkiye'de geçerken gümrük çok önemli dedi. Gümrükten geçerken bütün dedi pasaportları dedi al. İşte onların bir listeleri var dedi. O listeleri tek tek pasaportları yaz, vizelerini kontrol et, işte vize sayfaları açık olsun, kişinin kimlik bilgileri olsun. A'dan Z'ye böyle her şey. Sonra nizami indir. Onlar böyle misafirler dedi direkt free shop'a falan giderler dedi. Gitmesinler orada beklesinler. Pasaport amiri sana işte geçsinler, free shop'a geçebilirler diyene kadar işte kalsın falan filan bana bütün bilgileri verdi. Ben de çok iyi bir çalışanım. Sabahın dördü dört buçuğu biz böyle gümrükteyiz. Ben hazırlamışım, uyumamışım zaten hiç. Gece almışız misafirleri, yola çıkmışız, geçmişiz. Buradan hangi ülke olduğunu belki anlayabilirsiniz ama şimdi daha yeni ilk videom, yasa dışı bir şeyler olmasın. Sorun da yaşamak istemiyorum. O yüzden dikkatli anlatıyorum. Sonra neyse ben bütün pasaportlarımı o listeye hazırlamışım. Hepsini güzel, bütün pasaportların biyometrik kısımları gözüküyor halde. Misafirlerim de otobüste bekleyin. Ben size buradan işaret edeceğim, ona göre inersiniz free shop'u falan demişim. Bütün her şeyim okey. Gittim gümrük şeyine, verdim öyle pasaportları heyecan. Listem de burada dedim. Günaydın dedi. Günaydın dedim. Uyumadın herhalde dedi. Uyumadım dedim. Yeni misin dedi. Yeniyim dedim. Ama dedim her şey hazır dedim, yani şey yok. Ondan sonra tamam dedi. Al dedi bunu dedi. Neyi dedi? Bir tane kağıt verdi. Böyle blok notların böyle küçük kağıtları var ya, not defterlerinin. Küçük kağıtta bir şeyler yazıyor, tamam mı? Okumadım bile. Bu ne dedi? Okuyor musun dedi. Okuyabildin mi dedi. Okudum dedim. Anlamadım dedim. Tamam dedi. Git dedi free shop'a dedi ver. Al gel dedi. Ne demek istiyorsunuz dedi. Orada böyle artık şey yapıyorum, çakmaya başlıyorum durumu. Siz ne demek istiyorsunuz dedim. Sen dedi yenisin ya dedi. O yüzden anlatıyorum dedi. Ben de dedim ki ben ararım dedim şimdi dedim müdürümü dedim bir şeyleri falan filan böyle saydırıyorum o anda. Ara dedi, sen dedi bir ara. Sen bir geç ara, otobüsün de kalsın orada dedi. Ama dedi bir ara. Benim böyle elim ayağım titriyor, almışım kağıtları, pasaportlarımı da geri almışım işte şuna bak diyor.